Herkese iyi pazarlar sevgili seyircilerimiz. Barış'la Türkiye'nin Sesi'yle yeniden birlikteyiz. Barış'la Türkiye'nin Sesi bu haftada sizler için yurdumuzun en güzel noktalarını gezdi, en güzel görüntüleri sizler için çekti. Evet sevgili seyircilerimiz, hemen hatırlatmak istiyorum programıma girmeden önce. Biliyorsunuz artık ezberlediğiniz web sitemizi sarıcayapım.com web adresinden programlarımızın tekrarlarını izleyebiliyorsunuz. Evet sevgili seyircilerimiz, Barış'la Türkiye'nin Sesi'nde Osmaniye'yi gezmeye devam ediyoruz. Osmaniye'nin gerçekten de çok ama çok güzel bir ilçesindeyiz. Hem de çok süratle değişmiş bir ilçesi. Biz geldik, gözlerimize inanamadık. Düziçi'ndeyiz sevgili izleyicilerimiz ve yanımızda değerli başkanımız Ökkeş Namlı var. Efendim öncelikle Barış'la Türkiye'nin Sesi olarak sizlere merhabalar diyoruz.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. İlçemde sizi görmekten hakikaten memnun oldum.
Hoş bulduk başkanım. Biz ilçenize geldik. Yaklaşık pazar günü geldik. 4 gündür buradayız. 4 gündür sizin misafiriniziz. En sonunda artık röportaj aşamasına geldik ve izleyicimiz merakla bekliyordur. Öncelikle Ökkeş Namlı'yı bir tanısınlar.
İsmim Ökkeş Namlı. Öğretmen okulu mezunuyum. Düziçi Öğretmen Okulu mezunuyum. 5 yıl öğretmenlik yaptım. Ondan sonra da kendimi siyasetin içerisinde buldum. 89 yılından 99 yılına kadar 10 yıl belediye başkanlığım var. Belediye başkanlığından emekli oldum. Eşim emekli.
De bizi yurt içinde ve yurt dışında izliyorlar şu an.
Evet.
Hemşerileriniz de izliyor. Hemen kısaca bir Düziçi'ni anlatabilir miyiz?
Düziçi etrafı barajlarla çevrili. Batı tarafında Aslantaş Barajı. Hemen kuzeyimizde Berke Barajı. Onun üzerinde Sır Barajı. Güney tarafımızda Kalecik Barajı ile çevrili. Çok güzel, şirin, yeşillikler içerisinde bir ilçe. İlçemiz bu barajların yapımıyla beraber Düziçi ilçesi ağır sanayinin olmadığı küçük bir yer. 41 bin nüfuslu, merkez nüfusu 41 bin olan bir yer. Mesleğimiz belediyecilik olduğu için önce biz altyapıyı oluşturduk. Onu yaptık. Bugün kanalizasyonda 56 kilometre geldikten sonra bir kanalizasyon döşedik. Tabii kanalizasyonun kredisini İller Bankası'ndan kullandık. Bu arada bize bu imkanı sağlayan Bölge Milletvekili Sayın Kastalı ve İller Bankası Genel Müdürü'ne içtenlikle teşekkür ederim. Hakikaten 6 trilyona yakın eski parayla bir kredi kullandık. 50 küsür kilometre kanalizasyon yaptık. Altyapısını bitirdiğimiz yerde parketaşa geçtik.
Bizim döşediğimiz parkedaş Türkiye'de fazla uygulanmayan bir parkedaş. Biz parkedaşı renkli ve kilim desenli dokuduk.
Çok farklı geldi bize de. İlk defa görüyorum ben de. Yani özellikle ana cadde üzerinde olması, hani normalde parklara falan yapıyorlar da ama ana cadde üzerinde araçların geçtiği cadde üzerinde olması çok enteresan geldi gerçekten.
Tabii biz bunu bilerek yaptık. Karatepe bize çok yakın. Bizde Varsak, yani Farsak köyümüz var. Farsak köyünde kök boyadan oluşan kilimlerimiz vardı. O kilimleri biz yollara işledik. Bir değişiklik olsun diye yollara işledik. Ha, gelip giden iç ve dıştan gelen tüm arkadaşlarımız da bu yolları gördüğü zaman, biraz da sizin gibi değerli insanlar ilçemize ziyarete geldikleri zaman çok değişik bir ilçeyle karşılaşıyorlar.
Teşekkür ederim.
Hakikaten turistik alanlarda dahi bu şekilde bir yer görmek mümkün değil. Ancak bu dediğiniz gibi parklarda, bahçelerde olur. Şu anda 2,5 yıl içerisinde 600 bin metrekare parkedaşa yaklaştık.
Kilit taş.
Kilit taşa yaklaştık. Yeni bir asfalt fabrikası, asfalt bülenti kurduk. Saatte 120 ton fabrika şey veriyor, asfalt veriyor. Şu ana kadar tahminim 6000 ton asfalt, sıcak asfalt karışımı döktük. Bu yazın sonuna kadar, hatta yağışlara kadar bu asfalt dökümü devam edecek. Devam edecek. Allah nasip kısmet ederse önümüzdeki yaz Düziçi'nde kanalizasyon geçen yerlerde tozu, çamur ortadan kaldıracağız. Tamamı yer sıcak karışım asfaltla kaplamış olacağız. Tabii bu arada kanalizasyon bitiyor, üstü bitiyor. Bunları yaparken tabii bir taş ocağı kurduk önce. 90'lık bir onkrosör taş kırıcı aldık. Ve dağda ruhsatlı, dağda şu anda gayadan yeraltı sıkıştırma malzemesi, parke taşın altına, asfaltın altına sıkıştırma malzemesi kullanıyoruz, kırıyoruz. Kesinlikle çaydan bir malzeme kullanmıyoruz.
Evet, izleyicilerimiz şu an izliyorlar. Şantiyenizi gezdik biz. Oradaki çalışmaları, faaliyetleri de gördük. Her iki şantiyenize de gittik. İşçiler gerçekten hummalı bir şekilde çalışıyorlar. Hatta vardiyalı çalışıyorlarmış. Ki sizin de bahsettiğiniz gibi kış gelmeden bitirmek amaç. Evet. Özellikle bayram öncesi. Hatta elektrikleri de yer altına alma çalışmalarınızı da öğrendik başkanım.
Bu arada bulvarda elektrikler yer altına tek tarafından, TEDAŞ tarafından aldırılıyor. Biz de bunlara yardımcı oluyoruz. Zaten bu yolu biz zaten sökecektik. Şu anda da bayrama belki kavuşmayabilir ama mevcut yolun %50'si, %60'ı bitmiş olacak bayrama kadar. Tabii burada en büyük hadise amirlerinle, daire müdürlerinle, Valinle, kaymakamla, daire müdürleriyle, bölge müdürleriyle, bakanlıkla, iktidarla hoş geçinmek lazım. Biz buraya hizmet için geldik. Geldiğimiz gün parti rozetimizi çıkardık, bir kenara koyduk. Hakikaten bunda da sanki bir dişlinin çarkları hiç hata kabul etmediği gibi şu ana kadar hiçbir yerde ne valilikte, ne kaymakamlıkta, ne daire müdürlükte, ne de bakanlıklarda hiçbir güçlükle karşılaşmadık.
Çok güzel. Bu tabii sizin daha önceki çalışmalarınızın da bir meyvesi diyebiliriz referanslarınızdan dolayı.
Hiçbir güçlükle karşılaşmadık.
Öyle değil mi başkanım?
Öyledir. Tüm genç belediye başkanları arkadaşların tamamına da bunu tavsiye ederim. Kesinlikle ve kesinlikle bir üstleriyle sürtüşmeli ve münakaşalar olmasın. Bugün şu Ramazan ayında hakikaten ilçemizin, ülkemizin birliğe beraberliğe en fazla ihtiyaç duyduğumuz günlerden birini yaşıyoruz. Tabii biz buraya seçmen bizi seçerken, getirirken, oturttururken, vatandaştan oy isterken hizmet yapacağız, bunu yapacağız, bunu getireceğiz, bunu yaptık, bunu yapacağız, noksanımız bu diyerek geldik. Kesinlikle bir üstten amirine, bir yukarıdakilerle sürtüşmeye gir diye gelmedik. Biz bunun burada Düziçi'nde hakikaten şeyini, gününü görüyoruz. Bugün yaptığımız bu hizmet, tahmin etmiyorum tüm belediyelerdeler ama hiçbir belediyede örneği gözükmeyecek hizmetler. Sadece o gördüğünüz honkoresör makinası bir iş adamı tarafından Düziçi Belediyesi'nden 5 kuruş para çıkmadan hibe olarak verilmiştir. Bugün onun gerçek değeri 450-500 milyar.
Evet.
Eski parayla 450-500 milyar. Az önce asfalt
Ve birçok belediyenin sahip olamadığı bir makine.
sahip olamadığı bir. Bu ikili ilişkilerin sıcak olması, samimi olması, güven vermesi neticesinde bu işler oluyor. Bugün gördüğünüz asfalt döken o kamyonlar, asfalt taşıyan o kamyonlar 3 kamyon. Çeşitli kuruluşlar ve iş adamları tarafından belediyeden 5 kuruş para çıkmadan hibe yoluyla alınan ve belediyeye bağışlanan arabalardır.
Belediyemize yani ilçemize yapılan katkılar, bağışlarla alınmıştır. Bu da ne diyorsunuz? İşte daha önceki bizim beşeri ilişkilerimizin düzgün olması, kuvvetli olması ne olmuş oluyor? Belediye, halk bütünleşmiş oluyor.
Evet, evet. Yani bunu sağlamadığım müddetçe sadece İller Bankası'ndan gelecek nüfus sayımından nüfusa göre gelen parayla ben krediyle yapayım, faizle yapayım dediğin zaman bu iş çıkmaza girer.
Veya krediyle.
İkili ilişkiler çok önemli.
Evet başkanım, gerçekten de yapmış olduğunuz projeler çok iyi. Eklemek istediklerinizi alalım yaptıklarınızla ilgili.
Eklemek istediğim şu, Düziçi'ni girişinden itibaren çıkışına kadar Bir tarafından bir tarafa 15 kilometre. Bugün böyle sınırı geniş bir belediye daha bulmak mümkün değil. 83 yılında Haruniye ile Hacılar Belediyesi birleşti, Düziçi oldu. Onun için sınırımız çok geniş.
Evet.
Tabii hizmet götürmek de çok zor. Ama biz bu zorluğu aştık. Düziçi halkıyla beraber aştık. Düziçi halkı yapılan hizmetlere sahip çıkıyor. Hizmetleri kendilerinin parasıyla yapıldığı için bu hizmetlere zarar verilmemesi için elinden gelen çabayı gösteriyor.
Evet.
Yapılan hizmetler asfaltına da, parkedaşına da, kaldırımına da, tüm parkına da tamamına sahip çıkıyor.
Evet.
Aldığımız araçlar, gereçler 21'e yakın 21 tane araç aldık. İş makineleri aldık. Yani bu gelecek gelen parayla bunları yapmak mümkün değil ama evet, çarşı,
Çok güzel parklar yapmışsınız başkanım. Onları da gezdik. Ağaçlandırmanız, yol ağaçlandırmanız olsun, palmiyeleriniz olsun.
evet.
Hepsi harika olmuş.
Evet, Akdeniz TV tabii <laughs> Akdeniz sahillerinde gibi çıktığınız zaman palmiye ağaçlarının içerisinde bir bulvarda uzun müddet gidiyorsunuz.
Evet. Evet.
Tabii bunlar hakikaten kolay olmadı. O ağaçlar benim çok ağaç diktim ama palmiye ağacını ilk defa burada denedim. Palmiye ağacını söktük, getirdik. Fazla bir tecrübem olmasına rağmen diktik işçilerimle. İşçilere dedim ki bu ağaç kurumazsa size çok palmiye diktiririm dedim. Hakikaten <laughs> diktiğimiz ilk ağaç Atatürk büstünün hemen arka tarafına, çarşı merkezinde 3 ağaç diktik. Bu Atatürk büstünün yanındaki şelalenin oraya. Ağaçlarımız şimdi dev gibi oldu. 2,5 yıl içerisinde çok açıldı, saçıldı. Ondan sonra bulvarda gördüğünüz tüm ağaçları kendi işçimle beraber diktim.
Evet.
Tamamı da oldu. Çok az bir ağaçlığımız kurudu ama işçilerimizle biz de palmiye nasıl dikilir, hangi mevsimde sökülür <laughs> bunları da öğrenmiş olduk.
Öğrenmiş oldunuz. İşçilerimle beraber diktik deyince bu sizin meydanınızdaki Atatürk büstünün hikayesini anlattı bana arkadaşlar. Oradaki yaptığınız çalışmaların gece saat 12'lere kadar yapmış olduğunuz çalışmaları anlattılar. Gerçekten de oradaki verilen emek değmiş. O şelaleniz olsun, o caminin yanındaki o güzel görüntü gerçekten de harika olmuş başkanım.
Doğrudur. Caminin o yan tarafındaki bir eski parayla 1 trilyona yakın bir istimlak sahamız oldu. Gönüllü, pazarlık usulüyle aldık. Vatandaşların tümünün de parasını ödedik. Bu gördüğünüz o güzellik ortaya çıktı. Dev bir Türkiye haritası. Önünde Atatürk büstü heykeli. Yan tarafında bizim eski volkanik yanardağımız Düldül Dağı. Hazreti Ali'nin atının nal izi olan Düldül Dağı'nı.
Zaten atının ismi olan Düldül Dağı'nı getirdik. Dağdan burada maketini yaptık. Oradan üstten şelalelerle su akıttık. Akşam olduğu zaman oranın geliş gidiş devir daimi 1000 kişinin, 1500 kişinin üzerinde. Yine Harun Reşit Çocuk Parkı'nı yaptık. Yine akşam olduğu zaman, akşam burada kalırsanız bir çekimi yapın. Akşam olduğu zaman oranın devir daimi 1500-2000 kişiyi buluyor.
Evet, bugün orada yemeğiniz olacak, iftar yemeğiniz ve biz onu görüntüleyeceğiz başkanım.
Evet, bugün iftar yemeğimiz var, onda buyurun gelin. Çok da memnun oldum sizi ilçemde görmekten. Tabii ne iş yaparsan yap, içinden gelecek, ruhundan gelecek, benimseyerek, isteyerek yapacaksın. Biz hiçbir işimize müteahhit girdirmedik. Tüm işleri kendi içimle, kendi arkadaşlarımızla, kendi çabamızla, kendi iş makinamızın imkanlarıyla yapmaya çalıştık ve yapıyoruz. Onun için de çok ucuza mal ediyoruz.
Şimdi hemen sormak istiyorum başkanım. 2014 seçimlerine 2 yıl, 2,5 yıl kadar bir zaman var. Yeniden aday olacak mısınız diye sormuyorum. O soru için erken daha. Ama şunu sormak istiyorum. Gerek masanızda bekleyen, gerek gönlünüzde, gerek Ankara'da imza aşamasında olan Düziçi için projeleriniz nelerdir?
Ben öncelikle Düziçi için projelerimden en büyüğü bir tanesi şudur. Düziçi bugün tek girişi ve çıkışı. Bunu Andırın, Göksun, Kayseri, Pınarbaşı'ndan Kayseri üzerine çıkan bir yolumuz var. Bu yolun karayolları ağına alınıp bu yolun işler hale getirilmesini özellikle Sayın Valimizden, ilgili milletvekillerimizden, ilgili de bunu bekliyorum. Bunu istiyorum ve bunun da takipçisi olacağım. Bu işle de ilk girişimimizi bölge milletvekiliyle yaptık. Bu görüşmeyi yaptık. Allah nasip kısmet ederse bu şeyde 2012 yatırım programına da inşallah bu yolumuzu girdirmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Ondan sonra tabii en büyük projelerimizden ve ilçenin ihtiyaçları olan sulama barajımız. Biz yeraltı kuyularıyla ovamız sulanmakta. O da çok pahalıya mal olmakta. Ürettiğimiz ürünle suladığımız su ancak birbirini karşılamakta. Bunun için de ilçemizin acilen acilen bir sulama barajına ihtiyacı var. Sulama barajı için de Devlet Su İşleri Bölge Müdürü'ne, ilgili arkadaşlara içtenlikle de teşekkür ederiz. Hakikaten yeraltı sondaj inşallah zemin sağlam çıkar ve sulama barajı da olduğu zaman yine ilçenin çiftçisiyle, köylüsüyle, yani 50 bin toprağa bağlı 50 bin kişinin bayram edişi demektir.
Evet.
İlçemizin en büyük şeylerinden bir tanesi de bu. Yine ilçemizde en büyük ihtiyaçlardan bir tanesi de hiç olmazsa ilçemizde bir tane de olsa büyük bir fabrikanın olmasını istiyoruz. Tabii bu artık devlet fabrika yapıp Teslim etmiyor. O eskidenmiş. Şimdi yap işlete göre veya yer teminine göre yapılıyor. Bizde çok güzel dört dörtlük ÇED raporuna haiz çimento fabrikası yerimiz var. 400 dönüm. Çimento fabrikası yapmak isteyen ilgililer, bu işlerle ilgilenen arkadaşlar gelsinler, görüşelim.
Evet.
Hakikaten bu çimento fabrikası.
İrtibat numaralarımız da yazıyor zaten, belediyemizin irtibat numaraları.
Evet. Bu şeylerimiz de olursa bu üç şey Düziçi'nin bayramı demek.
Evet.
Tabii bu geçmişte köy enstitüsünden gelen bir hakkımız var. Eğitim fakültesi hakkımız. Ben öğretmen okulu mezunuyum. Şimdi bu Düziçi'nde her evde bir öğretmen, emekli öğretmen vardır.
Evet.
Ben de emekli öğretmenlerden bir tanesiyim.
Evet.
Her evde bir öğretmenimiz var. Tabii en büyük haklarımızdan bir tanesi öğretmen okulunun, köy enstitüsünün devamı olan eğitim fakültesi Düziçi'nin hakkıydı. Bu zamanda tam anlatılmadı, tam şey olmadı ama bu eğitim fakültesi binalarımız falan hazır olduğu halde bir türlü bu hak, geçmişteki hak iade edilmedi. Tabii bu da iade edildiği zaman yine Düziçi'nin çehresini çok büyük ölçüde değiştirecek ve eğitim seviyesi de hakikaten yükselecek. Tabii yine Düziçi'nin yamaçları, yamaç paraşütü için çok uygun bir yer. Şu anda deneme uçuşları, yamaç paraşütü için deneme uçuşları başladı. Valilik kanalıyla, Sayın Valimizin talimatlarıyla Kültür Müdürlüğü ile Düziçi Belediyesi ortak bir proje oluşturdu. Ve SODEP hazırlanan kredi için müracaatımızı yaptık. Oradan çıktığı zaman krediyle yapacağız. Çıkmadığı zaman Kültür Müdürlüğü ile beraber ortak eğitim burada verilecek. Uçuş bizim Düziçi'nde yapılacak. Bu yer içinde Kurtbeyoğlu Mahallesi Kule mevki de soyunma odası, kafeteryası, dinlenme odaları, yaz kış kalınacak ve elektriği suyu olan projeye uygun şekilde yamaç paraşütü için 12 aylık hizmet edecek bir yer açacağız.
12 aylık.
Onun için de bu yamaç paraşütü tutkunlarına buradan duyurmak istiyoruz. Düziçi yamaç paraşütü için uygun, rüzgarı uygun olan bir bölge seçildi ve deneme uçuşları başarıyla yapıldı. Tahmin ediyorum her ay 40-50 uçuşumuz oluyor. Arkadaşlar deneme mahiyetinde uçuyorlar. Onun için bu da Düziçi'nin çehresini değiştireceğine eminim.
Şimdilik <laughs> evet, yine bizim 2250 metre yüksekliğinde bir yanardağımız var eski.
Bir de teleferik projeniz olduğunu söylemek.
Karşıda gördüğünüz. Buraya teleferikle çıkma, 40 kişilik veya 50 kişilik veya 30 kişilik bir otel yapmayı düşünüyoruz. Bunu da önümüzdeki günler inşallah bunun projelere hazırlanıp ilgili yerlere sunduğumuz zaman, bu ilgi gördüğü zaman yine Osmaniye için hakikaten çok değişik bir iç ve dış turizmi açısından çok değişik bir şey olacak. Turizm merkezi olacak. Onun için de bir çalışmamız var. Tabii her şey Düziçi halkı için, Düziçi için bir değişik bir ilçe, değişik bir görünümlü bir ilçe yapabilmek için elimizden ne geliyorsa onu gayret içerisinde.
Başkanım gerçekten de 2-2,5 yıla sığmayacak birçok taşınmaz hizmet yapmışsınız. Evet. Ama bir de bunun yanında ben başkanlarıma hep sorarım. İlçe ve beldelerin tanıtımlarında sosyal faaliyet, sosyal ve kültürel faaliyetler çok önemlidir.
Evet.
Düziçi'nin acaba festivali var mı?
Düziçi'nin festivali var. Düziçi'nin Kurtuluş Bayramı var. 28 Mart Düziçi'nin Kurtuluş Bayramı. Bu 28 Mart'ı bir gün öncesinden yerel ve yöremizdeki yetişen sanatçılardan ve dışarıdan sanatçılarımız gelir bir gün önce. Hem açılışlarımızı yaparız. Bir festival içerisinde kutlamamızı yaparız. Gece saat 1'ler 2'lere kadar süren gecemiz olur. Bu da tahmin ediyorum <laughs> 10.000 kişiye yakın bir kalabalıkla kutlarız. Kurtuluş Bayramı'nı özellikle benim sizin görmenizi isterim. 28 Mart Düziçi'nin kurtuluşuna özellikle sizleri beklerim.
İnşallah ben de soracaktım.
Müthiş bir kalabalık. Evet.
İzleyicimize müjdeyi verelim. Acaba biz davet edilecek miyiz?
Tabii tabii sizi içtenlikle yani ilçemde hakikaten görmekten, bizi ziyaret etmenizden içtenlikle memnun oldum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Yine 28 Mart Düziçi'nin kurtuluşuna da sizleri bekliyorum.
İnşallah.
Çünkü Antalya yöresinde şu anda Düziçili sayısı sizin bölgenizde 5.000-6.000 üzerinde. Türkiye genelinde 15.000'in üzerinde. Yurt içinde ve yurt dışında olan hemşerilerimize buradan sizin aracılığınızla selam ve hürmetlerimi sunarım. Bayramlarda mutlaka ilçeyi gelip görmelerini internet sayfamızdan ve bu Akdeniz TV'den bu çekimleri izlemelerini canı gönülden Kendilerinin hasret gidermesi için izlemelerini canı gönülden isterim.
Evet, başkanım biz de Barış'la Türkiye'nin sesi olarak, ekip olarak bizleri burada 3 gün 4 gün boyunca ağırladınız, misafir ettiniz. Önce bunun için teşekkür ediyoruz ve ardından kapılarınızı bizlere açtınız. Bunun için teşekkür ediyoruz ve tabii ki en önemlisi bu başarılarınızın tabii sadece siz tek başınıza değil, ekibiniz de çok iyi. Biz hepsiyle tanıştık bir bir, başkan yardımcılarımız da olsun, gerek teknik ekiple olsun. Evet. Bu başarılarınızın devamını diliyoruz başkanım.
Oldu, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili seyircilerimiz, Barış'la Türkiye'nin Sesi'nin yeni yayın döneminin ilk programında da bu hafta bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Barış'la Türkiye'nin Sesi sizler için güzel yurdumuzu gezmeye devam ediyor. Bunu sakın unutmayın. Yurdumuzun en güzel yerlerini sizlere izlettirmeye devam edeceğiz. İlerleyen haftalarda programlarımızı takip etmeye devam edin. Sevgili seyircilerimiz, eğer programımızı yeniden izlemek istiyorsanız ve program arşivlerimize ulaşmak istiyorsanız sarıcayapım.com web adresimizden programlarımızın tekrarlarına ulaşabiliyorsunuz. Evet, ne diyoruz? Sağlıcakla kalın, esen kalın. Haftaya aynı gün ve aynı saatte yine bu ekranlarda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Barış'la Türkiye'nin Sesi'nden sakın ayrılmayın.